Evet, herkese merhaba. Bugün Şenol hocamızla beraberiz. Şenol Öztürk, kendisi Karaburun ilçemizdeki judo antrenörümüz. İlçemizdeki gençlerimize, yetişkin vatandaşlarımıza judoyu sevdirmek, öğretmek adına uzun zamandır ciddi emekleri var. Şenol Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ne haber? Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Beraber aynı ilçemizde Karaburun'da ben basketbol antrenörü olarak gençlerimize hizmet verirken Şenol Hocam da judo branşını sevdirmek, judo ile alakalı antrenmanlar yaptırmak adına kendisi tesisimizde. Kendisi çok değerli bir büyüğümdür. Evet, şu anda Şenol Hocam'ı öncelikle bir tanıyalım. Hocam, kısaca kendinizden bize bahseder misiniz?
Evet, teşekkür ederim. Ee, yani burada tabii izleyeceğin en çok ilgileneceği kısım judo ile ne zaman tanışmış olmam. Zannediyorum ilkokul ikinci sınıftaydım. Yani çok çok uzun yıllar oldu. Ee, ondan sonra da okudum askeri okullarda uzun dönem judo ile ilgilendim ve judo yaptım. Ee, o dönemlerde de Silahlı Kuvvetler, Kara Kuvvetleri'nde, Harp Okulu'nda ve Kuleli Askeri Lisesi'nde okurken şampiyonluklarım var. Sonra seninle beraber biliyorsun İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin spor kulübünde uzun yıllar antrenörlük yaptık.
Evet.
Ee, ve o esnada da pek çok kez milli olarak yurt dışına çıktık. Uluslararası müsabakalara katıldık. Ve en son olarak da konuyla ilgili olarak kariyerimi I G F'in düzenlediği Uluslararası Judo Antrenörlüğü sertifikasını alarak herhalde en üst noktaya taşıdım şu an için.
Çok güzel.
Ee, bundan keyifli gurur duyuyoruz. Tabii çok şey öğrendik. Ee, ve bununla ilgili olarak da işte bu branşa ilgi duyan herkese judoyu öğretmeye çalışacağız, çalışıyoruz.
Evet hocam. Öncelikle zaten başta iki tane pırlanta gibi evladınız var.
Olarak böyle diyebiliriz.
Ee, yakından tanıdım. Çok değerli eşiniz yine aynı şekilde.
Eyvallah, teşekkürler.
Ee, sizin en büyük bu konuda destekçileriniz. Ee,
Evet, onlar da işte <laughs> ama kendi branşımı değil, senin branşınla ilgililer. Onlar da judo yapmıyorlar ve basketbol oynuyorlar.
evet, evet, biraz daha benimle alakalı.
<laughs>
Okulda derslerine gidiyorum. Hep basketbolla da ilgileniyorlar ve yetenek taraması çalışmamızda gidiyorlar. Ee, evet Şenol Hocam, Karaburun'da yaptığımız faaliyetler var. Ee, burada e, çocuklarımızı tesisimize çekmeye çalışıyoruz. Ee, pek kıymetli e, başta e, Sayın Kaymakamımız e, Serap Özmen e, Hanımefendi, e, Özçetin Hanımefendi, gene Belediye Başkanımız İlkay Hanım, İlkay Erdoğan, e, çok değerli ilçe müdürümüz, spor müdürümüz e, Mustafa Kenan Paksoy'un bizlere e, her zaman yanımızdalar bu konuda.
Evet. Evet.
E, halkımızın, gençlerimizin e, sporu yönlendirmek adına e, onlar da e, bu işe gönül vermiş insanlar. Öncelikle e, sayenizde onların da e, onlara selamlarımızı iletelim.
Evet, bu konuda gerçekten hepsinin desteklerini içtenlikle iletiyoruz.
E,
E, desteklerini içtenlikle hissediyoruz. Ve bu konuda biz de teşekkürlerimizi kendilerine iletiyoruz. Başta Sayın Kaymakamımız olmak üzere, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, Genç Spor İlçe Müdürümüz, hep bunlara e, bu manada gerçekten müteşekkiriz.
evet.
Branşımızı desteklediler, sporu desteklediler. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet hocam. E, şimdi bu saate kadar e, bir şeyler yapıyorduk beldemizde, güzel ilçemizde ama şimdi şu anda işte altmış beş yaş üstü vatandaşlar çıkamıyor.
Evet, evet, evet.
Çocuklarımız evlere tıkılmış durumda.
Evet, antrenmanlara ara verdik.
Ee, işte evet, bizler ara verdik. Online dersler yapmaya çalışıyoruz. Bir şekilde bu eksiklikte onların yanında olmaya çalışıyoruz. Şimdi herhalde e, sizin de bildiğiniz gibi Haziran ayı itibariyle tekrar faaliyetlere bir şekilde başlanılacak.
Evet.
Bu süreç e, özellikle hijyenik anlamda, hijyen yönünde e, biraz daha bir şeylere dikkat edilmesi gerekiyor. Çok ciddi çalışmalar var. E belki antrenman saatlerimiz azalacak, öğrenci sayılarımız azalacak. Bunları böleceğiz. E, bunların girişi, tesise girişi, çıkışı. Tabii bu sırada e, velilerimiz hep bugüne kadar getiriyorlardı. Hani e, bu süreci nasıl yöneteceğiz hocam?
Evet.
Sizin e, kişisel olarak buradaki düşüncelerinizi de e, paylaşırsanız sevinirim.
Evet. Memnuniyetle. Şimdi tabii ki bu sürecin ne kadar zor geçtiğini hepimiz farkındayız. Bir kere iki aydır biz e, fiili manada hiç spor yapmadık neredeyse. Yani gerçek ölçülerde, gerçek minderde judo yapmadık. Sen basketbol oynamadın, oynatmadın. E, ve bu süreçte de tabii hep bundan sonraki adımda neler olmalı, nasıl yapılabilmeli diye düşündük. Düşünüyoruz da, hala da düşünüyoruz. Bir kere hepimizin e, bu konuda hemfikir olduğu bir nokta şu ki, bundan sonra aynı frekansta antrenman yapamayacağız.
Maalesef.
E, yoğunlukları farklı olacak, şiddeti farklı olacak, ders saatleri de farklı olacak. E, üstelik buradaki temaslar da farklı olacak ki bizim özellikle mücadele sporlarında e, judo gibi çok fazla temas içeren, çok fazla yakın e, temas içeren branşlarda ve basketbolda keza öyle oyun esnasında birbirine e, temasları olacak.
Evet.
Bu mutlaka çok önemli ve buna mutlaka yeni bir format getirmemiz gerekiyor. E, başlangıçta kabaca judo ile ilgili konuştuğumuzda aklıma gelen şu, e, biraz daha e, gölge çalışması dediğimiz ve bireysel olarak yapılan, sporcunun kendi başına yaptığı bir antrenman biçimi olabilir. Bu hiçbir şey yapmamaktan iyidir. Ama e, gerçek judonun yerini asla tutmaz. Yani gerçek bir kumikata almadan, yani kişilerin birbirini yakalamadan e, yaptıkları sporu hiçbir zaman judo olamayacak. Bu bir gerçek. Bir diğer aklıma gelen husus, e, cansız mankenler var. E, judo mankenleri. Bu mankenlerden edinebilirsek, e, Sayın Kaymakamımızdan da bu konuda e, istirham edeceğiz. E, sporcularımızı birebir bu mankenler üzerinde hiç olmazsa kötünün iyisi. Bunlarla antrenman yaptıracağız. Dolayısıyla e, çocukların birbiriyle temasını önemli ölçüde et, azaltacağız. Ve bir diğer unsur burada çok dikkat etmemiz gereken e, salona giriş çıkışlarda mutlaka dezenfektan kullanımları, e, velilerin salonda artık oturmamaları, e, yine biz antrenöre düşen bir hususta belki ders saatlerini biraz kısaltıp e, seansları, seans sayılarını uzatarak her seferinde daha az öğrenci grubuna ders vererek bu işi yapmak olabilecek. Ee, en azından şimdilik bu hiçbir şeyden yapmamaktan, hiçbir şey yapmamaktan daha iyidir diyerek böyle bir düsturla hareket etmemize fayda var diye düşünüyorum.
Evet hocam, dediğiniz gibi yani e, ilgili branşın uygulanacağı zeminin temizliği çok önemli.
Evet.
Öğrencilerimizin temizliği çok önemli. Özellikle kıyafetler olsun. Dediğiniz gibi yakın temas durumu burada. E, yani judo gibi bir branşta yakın temas olmadan bir şeyleri gerçekleştirmek dediğiniz gibi çok zor.
Evet.
E, yani bu süreçte e, hijyen çok ön plana çıkıyor. Çocukların gelişi, gidişi e, tesise. E, dediğiniz gibi veliler
Üstelik burada belki de eğer lafınızı kesmiyorsam burada ilave etmemiz gereken şöyle bir e, fonksiyon daha olacak. O da çocukların geliş gidişleri. Bu da önemli olacak. E, çünkü şu ana kadar bildiğin gibi pek çok sporcumuz e, kendi imkanlarıyla e, belediye otobüsüyle falan geldi gitti. Şimdi sanıyorum bundan sonra ilçedeki otobüslerin hareket saatleri bile farklı olacak, değişti veyahut da. E, bunların hareketlerinin takvimi iyi hazırlanmalı, iyi düzenlenmeli. E, mümkün olduğunca bu güzergahlar iyi kontrol edilmiş olmalı. Ve sonrasında salondan sonraki başlayacak temizlikte de burada tabii yine e, Kenan Bey'e büyük rol düşüyor, ilçe müdürümüze. E, çünkü ondan sonraki aşamada salondaki hijyen kurallarına uyulması, yani lavabolar, duşlar, tuvaletler ve çocukların e, temas ettiği her yer.
Hayır.
Hatta belki bundan sonra e, dışarıdan gelen, yani branş çalışması olmayıp sadece zaman geçirmek için spor salonuna gelen e, kardeşlerimizle ilgili bile bir düzenleme yapmak durumunda kalacağız.
Kesinlikle.
E, çünkü biliyorsun çocukları bu işe teşvik etmek amaçlı kimsenin spor salonuna gelmesine engel olmadık.
Evet.
Herkes içeri girdi. E, hatta rahatlıkla istediği şekilde oynadı, topu vurdu vesaire. Ama bundan sonra bu kadar esnek olamayacağımız düşüncesindeyim. Keza velilerin az önce söylediğim gibi içeri gelip içeride kalmasıyla ilgili olarak bile e, daha farklı, daha e, ciddi düzenlemeler olması gerektiğini düşünüyorum. İşte Sağlık Bakanımızın bu konudaki öngörüleri, e, Bilim Kurulu'nun keza öngörüleri, tavsiyeleri ortada.
Bunlara dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. E, kendi can sağlığımız için, kendi geleceğimiz için, kendi iyiliğimiz için.
Evet. Evet hocam, dediğim gibi yani özellikle mesela e, soyunma odalarında artık mesela o kadar oyalanamayacak. Evden gelirken belki giyinip gelecekler.
Evet.
Kıyafetleriyle girecekler belki mecburen. E, yani durum onu gösteriyor. E, birçok il ve ilçede de bu şekilde e, olacağı söz konusu. Öyle duyumlarda alıyoruz. Yani mesela e, ben kendi branşım hakkında söyleyeyim. Öğrenci gelecek sadece spor ayakkabısını salonda giyecek deniliyor. E, sizin branşınız için mesela judo kıyafetini evde giyecek.
Hı hı.
E, gelecek, ona göre ayakkabısını çıkaracak, düzgün bir yere koyacak ve direkt çalışmaya geçecek gibi.
Evet.
Yani soyunma odalarında bile o kadar temel ihtiyaçların dışında çok herhangi bir e, vakit geçirme söz konusu değil.
Evet.
E, hem hijyen çok önemli, hem zemin çok önemli bu süreçte. Zamanı da iyi değerlendirmek lazım. E, bir de hocam dediğim gibi şimdi e, tabii böyle çocukları farklı gruplara böleceksek çocukların okuldan çıkış saatleri de çok önemli. Yani şimdi gruplara dağıttığımız zaman e, atıyorum altıdaki çalışmanız hani e, diyelim ki yirmi öğrenci varsa e, diyelim ki dört grup yapıyorsunuz, belki bu yedi sekiz gruba kadar gidebilir.
Evet.
Misal veriyorum. E, burada e, ilçe milli eğitim müdürlükleriyle de yani bu okullarda özellikle ilkokul ve ortaokuldaki e, yaş gruplarındaki öğrencilerimizin kursları oluyor.
Evet.
Yani burada e, bunu da esası alarak bu e, erken saatte tesise gelmeleri e, ki sonuçta çocukların eve e, vaktinde de dönmeleri lazım.
Evet. Doğru.
Çok geç saatte de e, açıkçası sıkıntı.
Doğru.
Yani gerçekten ciddi bir plan program gerekiyor e, bu e, konular. E, değindiğiniz gibi e, iyileştirilmesi lazım. E, zor bir süreç.
Burada sanıyorum e, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün öngördüğü programa bir dikkat edip dikkatlice bir incelemek lazım. E, keza halk eğitimin e, bu konuda onlarca öngörülmüş olan programın e, referanslarını görmek lazım.
Evet.
E, çünkü bana öyle geliyor ki seansların sürelerini kısaltarak bu işi yapacağız biraz da.
Evet.
E, yani artık bir saat yerine dersleri belki de yarımşar saat yapıp daha az kitlelere, daha az sayıdaki kitlelere daha fazla seansla ders vereceğiz. Ama aynen dediğine katılıyorum. E, zaten okul sonrasındaki saatle antrenman bitiş saatleri arasındaki süre kısıtlı. E, bunu çok e, ekonomik kullanmak durumundayız. Burada zorlanacağımız kesin. Ama bir şeyler bulacağız. Yani diyorum ya hep e, kötünün iyisi. Yani şiarımız bu. E, yani artık ideal manadaki e, hedeflerimizi bıraktık bu kovid on dokuz sonrasında.
Evet.
E, ama hiç olmazsa yapabileceğimizin en iyisi yapma amaçlı bunları yapacağız. E, yoksa öbür türlü daha da kötü olur.
Evet. Yani bu süreç hocam özellikle tabii kışın bizi çok. Şimdi gerçi yazın e, gün içinde malum yani arka arkaya yapabiliriz ama kışın e, açıkçası bizi zorlayacak olan bir süreç dediğiniz gibi.
Doğru.
E, bunların dışında
Peki bu arada e, senin bu konuda kendi antrenman biçiminle ilgili olarak bir öngörün, planın varsa bunları dinleyebilir miyiz?
yani dediğim gibi e, açıkçası ben zaten e, lise grubuna zaten hani Karaburun Lisesi'nde özellikle e, ders saatlerinde bunu veriyorum. E, bunu gerektiği takdirde ilkokul ve ortaokulda da bir şekilde düzenlenebilir ve ortaokulda özellikle e, olan grup için söylüyorum. Kurs günleri oluyor. İlkokulda da bu geçerli bazı günler. Yani burada e, işte Milli Eğitim Bakanlığımızla, ilçe Milli Eğitim Müdürümüzle de e, bir e, birliktelik sağlayıp yani en azından haftanın bir iki günü e, hani antrenman saatlerini buna göre ayarlayıp e, buradan da fedakarlık edip buraya yönelmeleri.
Evet.
Çünkü arada e, okullardan e, spor salonumuza olan bir mesafe var. Yani çocukların e, rahat bir şekilde ulaşması da temelimiz.
Evet.
En önemlisi o. E, çok geç saatlere antrenmanları orada e, bırakamayız.
Hı hı.
E, hem kendi branşım için söylüyorum hem e, sizin branş için de aynı şekilde geçerli.
Hı hı.
Yani yedide falan, yedi buçuk sekize doğru bir şey başlarsa ve antrenmanı başlatırsak o çocuğun eve gidişi gelişi çok ciddi sıkıntı. Burada tabii velileri kazanmamız lazım ilk etapta her şeyden önce. Velilerle birliktelik olup veliler bizim her şekilde yanımızda olması lazım. Çocukları bir kere yönlendirmeleri lazım. Şimdi hala bu süreçte çünkü okula göndermemeyi bile düşünen veliler var.
Hı hı.
Onu da görüyoruz, duyuyoruz. Okullar açılsa dahi ben çocuğumu göndermeyeceğim diyen e, veliler de var ki.
Evet, kaldı ki kaldı ki bu arada zaten okulların nasıl bir programla açılacağı bile henüz belli değil.
Evet, evet,
Burada da ben ciddi bir esneklik olacağını düşünüyorum.
evet,
Yani e, bundan sonraki eğitim sürecinin e, Milli Eğitim Bakanlığı eğitimini kastediyorum, daha öncesinde olduğu gibi olacağı düşüncesinde değilim. Çok daha esnek bir program olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla da bizi bu manada saatle ilgili olarak belki biraz daha avantaj bekliyor olabilir.
evet. E, şimdi hocam tekrar sizin branşınıza dönersek, yani bu anlatacağım benim branşım basketbol için de geçerli.
Evet.
E, şu ana kadar zaten öğrencilerimiz hep evlerinde bir şeyler yapıyorlar. E, işte temel e, motorsal özelliklerini kuvvetlendirmeye yönelik yaptıkları çalışmalar var.
Doğru.
Yani her şekilde bir sporcu bir kere ne deriz? En iyi antrenman müsabakadır deriz, maçtır deriz.
Evet. Evet.
E şimdi bir basketbolda beşe beş oynamak artık eskisi gibi kolay olmayacak. Sizin branşta judoda birebir mücadele etmesi lazım. Yani onu sahada o şekilde yansıtması lazım. E şimdi kendi çocuklarınıza bile antrenman yaptırırken, yani çocukların da şu anda yani onları bırakalım, profesyonel sporcular bile şu anda sezonu hazırlanırken profesyonel basketbolcu, futbolcu hep aynı çalışmaları yapıyor. Artık sürantrene dediğimiz hani spordan bıkma, sıkılma hududuna gelmiş durumda insanlar.
E, bu süreci yönetmek çok önemli. Yani şimdi burada e, sürekli aynı çalışmaları yapacaksınız ama çocuğu da spordan koparmamanız lazım, sıkılmaması lazım.
Doğru. Evet. Evet, motivasyon kaybı olmaması lazım.
Devamlılığını sağlamak. Evet. Bu hakkında neler söylemek istersiniz? Bu süreci yönetmeyle alakalı, yani onlara işte çeşitli eğitsel oyunlar mutlaka oynatmak lazım, kazanmak lazım bir şekilde. Şimdi bir hazırlık evresi var önümüzde diyelim. Yani bir şekilde bir takım bile, bir oyuncuyu, bir sporcuyu bir müsabakaya hazırlıyorsanız bile bir hazırlık dönemi var. Anatomik adaptasyon dönemi işte birinci devre, ikinci devre.
Doğru. Doğru.
Yani şu anda birinci devre çok uzayacak gibi gözüküyor her şekilde.
Doğru.
Takımlarda dahi. Hani burada spor açıkçası çok laf kalabalıklığı da etmeden bir sporcuyu bu süreci nasıl hazırlamak lazım? Bu süreci nasıl yönetmemiz lazım? Bunun hakkında hocam söylemek istersiniz.
Vallahi, vallahi bence bugünkü yani bu e, video görüşmemizdeki en önemli ikinci soru bu.
Evet.
Hatta ben bile bunu şu ana kadar düşünmedim. Bu konuda neler yapılabilir olduğu. Haklısın, çok ince bir nokta. E, çünkü çok alışmış olduğumuz e, süratli ciddi antrenmanların ötesinde birden pasif antrenman moduna geçtiğimiz zaman e, pek çok arkadaşımızın bu konuda olumsuz bir hava içerisine gireceğine inanıyorum, düşünüyorum ki bu benim için bile böyle olmaya başladı.
Evet.
E, çünkü judo minderini arıyoruz, e, judo yapmayı arıyoruz. Çünkü bizim bu spordaki varoluş sebebimiz bu aslında. E, çok güzeldi. Bu manada belki şu bir süre için yani e, bu yaraya merhem olmasa bile e, geçici olarak sızıyı durdurabilir. E, iddialı, iyi, daha önce yapılmış olan müsabakalardan e, derlemeleri çocuklara izletebiliriz. Bunun üzerinden bazı teorik çalışmalar yaptırabiliriz. Hem eğlendirici olabilir hem de bunun içerisinde biraz e, ders katkısı olmuş olabilir. E, kendi branşımla ilgili söylüyorum.
Aynen.
Çok iyi uygulanmış bir Osotogari tekniğinin e, müsabakalardaki anlatımıyla, müsabakalardaki coşkusuyla beraber çocuklara izlettirilmesi hem onları teşvik ederken hem de tekniğin ince ayrıntılarıyla ilgili konuşma fırsatımız olmuş olabilir. Bu biraz e, merhem olabilir diye düşünüyorum ama dediğin şey çok önemli gerçekten, bunu ben de düşünmemiştim. E, daha fazla bu konuda enstrüman üretmemiz gerekir. Daha fazla e, çözüm üretmemiz gerekir diye düşünüyorum. Ki hemen onu ben de bunun üzerine düşünmeye başlayacağım, çalışmaya başlayacağım. Başka neler yapabiliriz diye. Teşekkür ederim. Çok güzel bir soru Sertaç.
Güzel. Hocam bir de e, şeyi de değinelim. Yani şimdi dedik e, okullar var. Yani okullarda öğrencilerimizin, çocuklarınızın sağlığı.
Evet.
Hani bunu da e, evet bir spor adamısınız, e, bir eğitmensiniz, bir antrenörsünüz ama bir de velisiniz aynı zamanda.
Evet.
Bu süreçte çocukların, çocuklarınızın okula yönlendirilmesi, gitmesi, oradaki hijyen durumu, sosyal mesafe, bu konuda neler demek istersiniz? Nasıl bir yol izlenmesi gerekir? Fikirlerinizi de öğrenmek isterim.
Evet. Vallahi tabii bu da çok önemli. Bence zaten ben, bütün milletim e, bakanlığı teşkilatı başta Sayın Bakan olmak üzere bu konuda çalışıyorlar eminim. Bunlara zaten bizim cevap verebilmemiz mümkün değil. E, birincisi bizim idari manada tasarrufta bulunabileceğimiz bir alan dahi değil. Artı bu konularda da fikir üretmekten ziyade ben bu konudaki enerjimi kendi e, branşımla ilgili harcamak istiyorum. Ama e, çok dikkatli, çünkü e, şöyle dışarıdan baktığım bir veli olarak bir şeyler söylemek kolay ama işin teknik manadaki imkanlarını e, bakanlık kadar ve müdürlük kadar iyi bilmemize imkan yok. O yüzden ben bunları onlara bırakmak taraftarıyım. E, en iyi düzenlemeyi onlar yapacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Fakat çok dikkatli olunması gerektiğine inanıyorum ve şu ana kadar aldığımız izlenimler de bakanlığın bu konuda çok ciddi, çok doğru adımlar attığı, başta Sağlık Bakanlığı olmak üzere.
Evet.
E, o yüzden ben iyi düzenlemeler olacağına inanıyorum. Çünkü Türkiye bu konuda gerçekten bu krizi iyi yönetti. E, iyi yönetildiğine inanıyorum. Bunu görüyoruz. E, fakat sürdürmek lazım. Bu sürdürme aşamasını tekrar ediyorum. Ben e, bakanlığın çok doğru, çok rasyonel adımlar atacağına inanıyorum. Bu sağlığın, bu sağlık politikasını daha iyi yönetebilmek için.
Evet. Evet hocam. Ee, Şenol Hocam son olarak da şeyi de dile getirelim. Şimdi şu anda bildiğin gibi Gençlik Haftası'ndayız. Ee, birkaç gün sonra ülkemiz için, gençlerimiz, çocuklarımız için önemli bir tarih.
Evet.
on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı.
Evet.
Ee, bizim de bakanlığımızla alakalı e, bildiğin gibi geçen senelerden beri yaptığımız çeşitli törenlerimiz, etkinliklerimiz var. Ee, sen de öğrencilerinle beraber gösteriler yaptın hatta geçen sene ilçemizde, Karaburun'umuzda.
Evet.
Ee, bu sene biraz daha sönük gibi geçecek mutlaka. Ee, yani o, o şenlik havasında olmasa da gene bir şeyler yapmak istiyoruz uzaktan da olsa bir şekilde. Ee, bu önemli gün hakkında da e, birkaç cümle bir şey söylemek istersen keyifle onları dinlemek isterim.
Ne demek keyifle. E, tabii gerçekten bunun burukluğunu yaşayacağız. Yani daha önceki yaşadığımız coşkuyu yaşamamanın burukluğunu yaşayacağız. Ama bu bir şey yapmayacağız manasına gelmeyecek. Yine bayrağımız asılacak evimizde. Ee, üstelik bu referansta belki küçük bir videolar hazırlayacağız.
Evet.
Ee, judocu arkadaşlarımız için, genç sporcu arkadaşlarımız için onlara küçük mesajlarımız olur. Ee, herhalde bu. Başka yapacak bir şeyler yok.
Burada evet, şu anda herhalde hayatımızın ne kadar kıymetli olduğunu anlıyoruz değil mi bu süreçte? Yani dışarıda bir temiz havayı gezmek, denize girmek, arkadaşlarıyla, ailesiyle herkesin gezmesi, çocukların rahat bir şekilde oynaması ne kadar kıymetliymiş aslında. Bu süreç herhalde bize bunu da yansıttı, gösterdi.
Evet.
Evet. Dediğine de katılıyorum. Burada umarım insanlar bu konudaki e, gerekli dersi almışlardır. Önceliklerini herkes tekrar gözden geçirir. Umarım gerçekten değer verilmesi gereken e, noktaları ön plana çıkarmayı becerebilirler. Ve ne kadar gereksiz şeylere zaman ve enerji harcadıklarının farkına varırlar. E, bu, bunların arasında bir değişim yapma sürecini başlatırlar. E, dediğin nokta çok önemliydi. E, hepimiz için bu böyle. Aslında neleri ıskaladığımızı, nelerin çok önemsiz şekilde karşıladığımızı e, önemi bir kez daha ortaya çıktı. Çok önemli değerlerimizi neredeyse kaybetmek üzereyken eminim insanlar bunun farkına vardı ve bu değerlerini şimdi tekrar önlere alarak yeni bir e, farkındalık sürecinde bunu doğru yaşarlar umarım ve dilerim.
Evet hocam, e, ağzınıza sağlık. E, son olarak yani bu yapmış olduğumuz yayına da e, bu günün e, mana ve önemi ile alakalı ve e, bizi bekleyen e, süreç anlamında ilçemizdeki gençlerimize yapacağımız çalışmalar hakkında ilave etmek istediğim bir şeyler de varsa bunları da dinleyelim ve e, müsaadenle yayınımızı da sonlandıralım. E, ilave etmek istediğin şeyleri de dile getirirsen sevinirim tabii.
Vallahi tabii e, teşekkür ederiz sana da Sertaç'cığım böyle bir e, konuyu gündeme getirdiğin için. Çünkü bu önemliydi. E, spor adamlarının bu konudaki görüşleri, yaklaşımları, düşünceleri, kaygıları e, çok fazla konuşulmuyor doğal olarak büyük bir kalabalık içerisinde. E, bunu seslendirme imkanı bulduk. Bu iyi de teşekkür ederim bu yüzden sana. E, herkesin bu süreci sağ salim atlatmasını diliyorum. E, kaygıya yer yok ama e, güveni de elden bırakmamak lazım. Tedbiri elden bırakmamak lazım. E, daha iyi günlere diyorum. Herkese selam ve sevgi.
Selam.
Şenol Hocam çok teşekkür ediyorum bugünkü katıldığından dolayı.
Ben de tekrar çok teşekkür ediyorum.
Yani bu platform sayesinde en azından uzaktan da olsa bir şekilde iletişim sağlayıp
Evet. <laughs>
de bir şekilde konuşmak son derece keyifliydi.
Çok teşekkür ederim aynı şekilde.
Sağlık diliyorum tekrar. Umarım hep beraber dile getirdiğin gibi tekrar öğrencilerimize bir araya geliriz. Hayatın, yaşamın kıymetini bilerek yolumuza devam ederiz. Herkes keyif alarak, doğru bildiği şeyleri koyarak gene hayatını sürdürür. Çocuklarımız, gençlerimiz tekrar tesislerimize gelirler. Amacımız onları oraya çekmek. Sporun ne kadar bir insan bedeni için gerekli olduğunu şu süreçte herhalde her yetişkin kişi de gördü. İnsanlar kilo aldık diyenler var. Evdeki hareketsizlikten dolayı altmış beş yaş grubu çıkamadığı için o kadar kıymetliymiş ki yani bu işler.
Evet.
Bunu görebiliyoruz açıkçası.
Evet.
Sohbete katıldığın için çok teşekkür ederim hocam tekrar.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ağzına yüreğine sağlık diyorum.
<laughs>
İnşallah tekrar en kısa zamanda bir araya geliriz. Hep beraber e, hem e, spor yapar, biz de ilçemizde gençlerimizi yapıyoruz.
Eski coşkuyla kendi antrenmanlarımızı yaparız. Evet, evet, evet. evet.
E, tekrar buradan e, bu sohbetle beraber değerli kaymakamımız Serap Hanım'a, e, değerli belediye başkanımız İlkay Hanım olsun, e, Spor İlçe Müdürümüz e, sevgili Mustafa Kenan Paksoy'a da e, tekrar e, sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. E, tekrar hep beraber inşallah e, bir arada oluruz. Tekrar keyifli günler yaşarız. E, tekrar ağzınıza yüreğinize sağlık diyorum hocam. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Dileklerine aynen katılıyorum. İyi akşamlar.
Rica ederim. Sağ olun, iyi akşamlar.